Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün on dört yıl sonra Boğa burcunda gerçekleşecek olan Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumundan ve bizlere olan haritaları olan etkisinden konuşacağız. Bu kavuşum özellikle Boğa burcunda gerçekleştiği için bir defa çok heyecan verici olacak ama bazı beklenmedik böyle dönüşümlere de yol açabilir hayatımızın içerisinde. Bizlerin hayatlarında böyle yeni fırsatlarla karşılaşabileceğimiz gibi kişisel gelişim ve uyanışların da mümkün olduğu aslında bir dönemi işaret ediyor olacak. Özellikle Nisan ayında bu astrolojik etkileşim daha belirgin bir hale gelecek. Bu dönemde özellikle maddi konularda bizlere çok önemli fırsatlar doğabilir. Jüpiter'in böyle büyüme ve genişleme özellikleriyle ve Uranüs'ün de yenilik ve sürprizlerle olan enerjisi birleştiğinde bizlerin kendi potansiyellerini böyle maksimize, e, maksimize edebilir. Yeni beceriler hayatımıza yeni yetenekler e, verebilir. Bu süreç aynı zamanda finansal sürprizler ve beklenmedik kazançlar açısından da hayatlarımızda çok verimli olabilir. Bu döngünün sonuçları uzun vadede, yani iki bin otuz bir yılına kadar hayatımızda çok belirgin olacak bir defa. Başlatılan yeni girişimlerin, projelerin ve değişimlerin nihai sonuçları bu dönemde daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Şimdi özellikle Boğa burcunda, Aslan ve Akrep ve Kova burçlarında yirmi, yirmi bir, yirmi iki derecelerde böyle kişisel gezegenleri olanlar bu dönemden çok daha fazla etkilenecekler diyebilirim. Bu etkileşim evet maddi konular, kişisel gelişim, cesaret ve yenilikler alanında çok önemli fırsatlar bizlere sunacak. Bakalım hayatlarımıza nasıl yansıyacak? Sevgili yaylar için Jüpiter ve Uranüs'ün altıncı evinizde kavuşumu günlük rutinlerinizde, sağlık alışkanlıklarınızda ve çalışma ortamınızda önemli değişikliklerin habercisi olabilir. Jüpiter haritanızın yöneticisi olarak bu değişikliklerin hayatınızda genişletici ve olumlu etkiler yaratma potansiyeline sahip olduğunuzu gösteriyor zaten. Uranüs'ün de üçüncü evinizi yönetmesiyle böyle kardeşleriniz, komşularınız, iletişim şekliniz üzerinde çok büyük etkiler olabilir. Hatta aracınız veya varsa bunlarda bir ani değişiklik yapabilirsiniz. Seyahatlerinizle ilgili sürprizler de yaşayabilirsiniz. Bu dönemde iş arkadaşlarınızla, ofis düzeninizle veya evcil hayvanlarınızla ilgili önemli değişiklikleri de beraberinde sizlerin hayatına getirebilir. Şimdi sağlık ve zindelik konularında yeni bilgiler edinme, belki farklı beslenme alışkanlıklarını deneme veya yeni sağlık ve zindelik uygulamaları kullanma olasılığınız da bir hayli zaten yüksek. Aynı zamanda tabii ki Plüton'un üçüncü evinizde olması böyle iletişimde bir yoğunlaşma ve bilinçaltı dönüşümle düşüncelerinizin daha ön plana çıkması anlamına da gelebilir. Bu kullandığınız medya veya internet alışkanlıklarınızı tekrardan bir gözden geçirin lütfen. İhtiyacınız olanı, bazı şeylerini daha ortaya çıkarabilir ama ihtiyacınız olmayanları da hayatınızdan lütfen çıkartın. İş yerinizde veya günlük rutinlerinizde böyle beklenmedik büyük değişiklikler olabilir, biliyor musunuz hayatınızda? Yeni bir ofiste çalışmaya başlayabilirsiniz mesela veya iş yerinizdeki dinamiklerde önemli bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Bir yeni bir spor salonuna katılma veya sağlıklı yaşam konusunda da diğer insanlarla böyle işbirliği yapma gibi kişisel sağlığınızı ve zindeliğinize özellikle odaklanmanız için sizlere çok yeni fırsatlar sunacaktır bu kavuşum. Bu dönemde böyle sağlık alışkanlıklarınız açısından önemli bir dönüm noktası yaşatacağını ve hayatınızın sanat ve güzellik alanında da özellikle bunu entegre etmek için çok güzel zamanlar ayırmanız gerektiğini de önerebilirim sadece nacizane. Evde bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Evinizi yeniden dekore etmek isteyebilirsiniz veya bir fitness ya da meditasyon alanı oluşturabilirsiniz evinizde. Bunları yapmak zaten sizin için bir geçişin parçası olacak. Jüpiter'in tabii dördüncü evinizde olan bağlantısı ev ve aile hayatınızda çok genişletici etkiler getirebilir. Evinizi böyle bir rutin bir şekilde değiştirmek, tekrardan bir düzenlemek veya evinizde böyle yardımcı olacak kişileri hayatınızda böyle çekmek bu dönemin aslında olumlu yönlerinden olacak sizin için. Bu değişiklikler sağlık ve günlük alışkanlıklarınızda büyük dönüşümü temsil ediyor ve sizi daha böyle üretken ve sağlıklı bir yaşam tarzına yönlendirebilir. Hepinize iyi şanslar diliyorum bu dönem için.